Teknogenetik'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yepyeni bir yıla da hep beraber girmiş bulunmaktayız. iki bin yirmi üç yılının hepimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl geçirmenizi temenni ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz, bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılının sonuna doğru, yani Aralık ayı içerisinde bir çekiliş başlatmıştık. Ve bu çekilişimiz otuz bir Aralık tarihi itibariyle son bulacak ve iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde de çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağımızı belirtmiştik. Ancak çekilişi yaptığımız uygulamada küçük bir teknik aksaklık yaşayınca dün bu çekilişimizi yapamadık. Bunun için sizlerden özür diliyoruz. Bir gün gecikmeli olarak bugün çekilişimizi hep birlikte yapacağız ve hediyelerini, iki bin yirmi üç yılının ilk hediyelerini e, talihlilerimize kavuşturacağız nasipse. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, çekilişimizde neler vardı bunlara hep birlikte bir bakalım. Ardından e, hemen çekilişimize geçelim. Hızlıca çekilişimizi yapalım ve talihlilerimizi hep birlikte görelim arkadaşlar. Çekilişimizde bildiğiniz üzere üç adet farklı ürün vardı. Bu ürünlerden bir tanesi Asus TUF Gaming H üç Blue Surround yedi nokta bir kulaklıktı arkadaşlar. Gaming kulaklık. Diğer ürünümüz ise e, bir RAM'di. Bu RAM'imiz T-Force Nighthawk R G B Black, yani siyah renkli iki çarpı sekiz üç bin iki yüz megahertz bir RAM arkadaşlar. Son ürünümüz ise Game Power Icarus R G B Gaming Mouse'tu arkadaşlar. Bu üç ürün için çekilişimizi başlatmıştık. E, otuz bir Aralık itibariyle çekilişimiz sonlandı. Bugün de nasipse çekilişimizi hep beraber yapacağız. Talihlileri hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım şanslı arkadaşlarımız kimler? Hep birlikte çekilişimize geçelim isterseniz arkadaşlar. Zaten bir gün gecikmeli olarak yaptık. Bunun için tekrar özür diliyoruz. Şanslı arkadaşlarımızı görelim. Evet arkadaşlar, şimdi çekilişimize yavaş yavaş başlayalım ama öncesinde çekilişimizde neler vardı tekrar onları bir gözden geçirelim. Ve bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler neydi, onları da görelim hep birlikte. Akabinde hemen çekilişimize başlayalım. Evet arkadaşlar, çekilişimizde ilk olarak bir kişiye T-Force Nighthawk iki çarpı sekiz on altı gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz RAM vereceğimizi söylemiştik. İkinci olarak yine bir kişiye Asus TUF Gaming H üç Blue yedi nokta bir Surround Gaming kulaklık vereceğimizi söylemiştik. Ve üçüncü ürün olarak da yine bir kişiye Game Power Icarus on bin D P I R G B Gaming Mouse vereceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Katılım için yapmanız gerekenleri ise bu postun altında sizlere iletmiştik. Bunlardan ilki Teknogenetik YouTube kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açıp bu bildirimlerinizi açtığınıza dair ekran görüntüsünü alıp e, Instagram üzerinden D M'den bize iletmeniz arkadaşlar.
E, ikinci şartımız ise bu gönderiyi beğenmeniz. E, üçüncü şartımız da Teknogenetik Instagram sayfamızı e, takip etmenizdi. E, bir diğer şartımız da bu gönderinin altına beş arkadaşınızı etiketleyip paylaşmanızdı arkadaşlar. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde sonuçlanan çekilişimizi aslında bizim dün yapmamız gerekirken bir gün gecikmeli olarak e, bugün yani sıfır üç sıfır bir iki bin yirmi üç tarihinde yapıyoruz arkadaşlar. Bunun da sebebini videonun başında söyledim. Instagram çekilişlerini yaptığımız, e, uygulamamızda dün, e, ufak bir teknik aksaklık oluştu. O yüzden yapamadık. Aslında bugün de problem vardı. Sabah bayağı bir bizi uğraştırdı. Ama şu an düzeldi. Herhangi bir problem yok. Yavaş yavaş çekilişimize, e, geçelim arkadaşlar. Bakalım talihli arkadaşlarımız kimler? Bunları hep beraber görelim. Şimdi şartlarımızı ve ürünlerimizi tekrar hatırladıktan sonra çekilişimize geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim çekiliş ekranımız her zamanki gibi yine aynı ekrandayız. Ee, beş bin dört yüz yirmi sekiz adet yorumumuzu biz daha önceden zaten buraya yüklemiştik her zaman yaptığımız gibi. Ee, sistem bu yorumların içerisinde, e, tarihli arkadaşımızı bize getirecek ve, e, hep beraber burada göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişe Game Power Icarus, e, R G B Gaming Mouse'la başlamak istiyoruz. Şimdi buradan hemen biz, e, şanslı kişiyi getir butonuna bastığımızda otuz saniye içerisinde zaten şanslı kişiyi, e, getirecek sistem. E, bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, ben, e, mouse için çekilişimizi hemen başlatıyorum. otuz saniyemiz başladı. Sistem bu arada yorumları tarasın. İçinden şanslı kişiyi bize getirsin. Arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı içerisinde takip eden arkadaşlarımız bilirler. E, bizim, e, ciddi anlamda kampanyalarımız dönem dönem oluyordu. Yine yıl sonunda çok ciddi kampanyalarımız oldu. Faydalanan arkadaşlarımız oldu, kaçıran arkadaşlarımız oldu. E, stok tükendi vesaire. Ama iki bin yirmi üç yılının ilk ayı itibariyle yine kampanyalarımız başladı. Bilginiz olsun. Sitemizden bunları inceleyebilirsiniz. Evet, e, ilk tarihli arkadaşımız geldi. Bakalım şartları yerine getirmiş mi? Ne istemiştik? beş kişiyi etiketlemesini istemiştik. bir, iki, üç, dört, beş kişiyi etiketlemiş. Hemen arkadaşımızın ismini buradan kopyalıyoruz. Öncelikle yani YouTube kanalına, e, abone olup bize ekran görüntüsü göndermiş mi? Ona bakalım isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi bize ekran görüntüsünü göndermiş. Bir de bizi takip edip etmediğine hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaşımız bizi takip ediyor. E, mouse kendisine hayırlı olsun diliyoruz arkadaşlar. Hemen ben burada, e, notumu alıyorum. Evet arkadaşlar, Game Power Icarus Gaming mouse'umuzu Enes kardeşimize verdik. Hayırlı olsun diyoruz ve iyi günlerde kullanmasını dileriz. Arkadaşlarımız zaten kendisiyle iletişime geçecekler. Ben hemen, e, ekranımı temizliyorum ve, e, diğer ürünümüze geçmek istiyorum. Diğer ürünümüz neydi arkadaşlar? T-Force Nighthawk iki çarpı sekiz R G B Gaming Mouse'tu. D D R dört üç bin iki yüz megahertz değerlerine sahip bir RAM'di arkadaşlar.
Bunun için hemen e, çekilişimizi ben yine başlatıyorum. Bakalım e, şanslı kişimiz kim, talihlimiz kim? Hep beraber görelim. E, akabinde de şartları yerine getirmiş mi? Hep beraber bakalım arkadaşlar. Evet. RAM için şanslı talihli arkadaşımız geldi. Ee, bakalım Can kardeşimiz şartları yerine getirmiş mi? Hep beraber inceleyelim. beş kişi etiketlemesini istemiştik. Hemen bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi etiketlemiş. Garanti olsun diye. Hemen arkadaşımızın ismini buradan kopyalıyoruz. Öncelikle YouTube'a abone olduğuna dair bize ekran görüntüsü göndermiş mi? Onu kontrol edelim. Maalesef gördüğünüz gibi bize herhangi bir ekran görüntüsü kendisi göndermemiş arkadaşlar. O yüzden Can kardeşimizi geçmek durumundayım. Hemen ben RAM için tekrar çekilişimizi buradan başlatıyorum ve şanslı arkadaşımızı hep beraber görelim arkadaşlar. Evet, arkadaşımız maalesef beş kişiyi burada etiketlemediği için geçmek durumundayız. Hemen temizliyorum. Bel RAM için tekrar çekilişimize devam ediyoruz arkadaşlar. E, şanslı arkadaşımızı e, bulana kadar e, devam bulacağız ama eninde sonunda bulacağız. Daha önceki çekilişlerimizde de e, böyle birkaç ürün bizi çok uğraştırmıştı. Gitmemekte ısrar etmişti ama biz e, eninde sonunda göndermiştik. Yine göndereceğiz inşallah. Evet, arkadaşımız beş kişiyi etiketlemiş mi? Hemen bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş kişiyi kendisi etiketlemiş. E, diğer şartları da yerine getirmiş mi? Kontrol edelim arkadaşlar. Eğer getirdiyse RAM kendisine hayırlı olsun diyeceğiz. Buradan bakıyoruz. Furkan İnan. Yani Furkan kardeşim, ben mi yanlış bakıyorum diye tekrar kontrol edeceğim ama şuradan tekrar bakıyorum. Maalesef Furkan arkadaşımız bize herhangi bir e, görsel göndermediği için geçmek durumundayız. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Temizleyelim. Bellek için çekilişimize devam ediyoruz. Evet, Adem kardeşimiz de e, istediğimiz beş kişiyi etiketlemediği için hemen geçiyoruz arkadaşlar ve yeniden başlatıyoruz.
Evet, Yağız Yılmaz arkadaşımız şartları yerine getirmiş mi hep beraber kontrol edelim. Öncelikle beş kişiyi etiketlemesini istemiştik. bir, iki, üç, dört, beş kişiyi etiketlemiş. Hemen ismini kopyalıyoruz. Önce bize bir D M göndermiş mi ona bakalım. Evet. Evet, Yağız Yılmaz arkadaşımız bize D M göndermiş YouTube'a abone olduğuna dair. Ee, kanalımızı da e, çok özür diliyorum. Sayfamızı da e, Instagram sayfamızda takip ediyor mu ona da bakalım. Evet, kendisi Instagram sayfamızda takip ediyor. RAM'lerimiz kendisine hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. İyi günlerde kullansın inşallah. Şimdi hemen son hediyemize geçiyoruz arkadaşlar. Ben burada biraz e, süreyi uzatmak istiyorum. Daha e, heyecan katmak adına. E, şimdi e, son hediyemiz neydi arkadaşlar? Son hediyemiz de e, Asus TUF Gaming H üç Blue yedi nokta bir Surround Gaming kulaklıktı arkadaşlar. Gerçekten e, çok güzel bir kulaklık. Zaten Asus'un e, ürünleri tartışmasız, e, kaliteleri e, muazzam derecede iyi. E, sizleri uzun yıllar e, idare edecek ve e, muazzam performans verecek ürünler hepsi. Şimdi ben e, kulaklık için çekilişimi başlatıyorum ve talihli arkadaşımızı hep beraber görüyoruz arkadaşlar. Daha önce de hatırlattığımız gibi iki bin yirmi iki yılının içerisinde dönem dönem çok ciddi kampanyalarımız oldu arkadaşlar. Özellikle hazır sistemlerde ve hazır sistemlerin yanında alınan yine e, Asus markalı e, ekipmanlarda çok ciddi anlamda kampanyalarımız vardı. E, iki bin yirmi iki sonu, yani Aralık ayı içerisinde de bu kampanyamız e, tekrar başlamıştı. iki bin yirmi iki sonunda bitti. Ancak biz Ocak ayı içerisinde, yani bu ay içerisinde iki bin yirmi üç yılının ilk kampanyasını tekrar başlattık. Bunun da bilgisini e, verelim arkadaşlar. Web sitemizde bunları inceleyebilirsiniz. Evet, Berk arkadaşımız etiketlemelerini yapmış. Yine de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş kişiyi kendisi etiketlemiş. Bakalım diğer şartları da yerine getirdiyse e, Berk kardeşimize kulaklığını vereceğiz nasipse. Hemen bakıyoruz. Buradan YouTube aboneliğine dair. Evet, görseli bize kendisi iletmiş. Bizleri de takip ediyorsa kendisine kulaklık hayırlı olsun diyeceğiz. Evet, Berk Karademir kardeşimize kulaklığı hayırlı olsun. Ee, umarız iyi günlerde kullanır. Kullandıkça bizi hatırlar. Arkadaşlar böylelikle çekilişimizin sonuna geldik. E, verdiğimiz hediyeler arkadaşlarımız e, güle güle kullansınlar. Kullandıkça bizi hatırlasınlar. E, bildiğiniz üzere son zamanlarda biz artık çok e, sık çekiliş yapıp e, herkese aslında bunlardan fayda, faydalandırmaya çalışıyoruz.
E, yani kazanamayan arkadaşlarımız mutlaka olacaktır. Çünkü çok fazla katılım oluyor. Bu katılım içerisinden de tabii ki belirlenen ürünler e, sınırlı sayıda olduğu için e, bu ürünleri e, belirlenen kişilere, yani çekilişin zaten mantığı bu olduğu için e, çekilişte çıkan arkadaşlarımıza veriyoruz. Ama kesinlikle hani çıkmayan arkadaşlarımız e, kesinlikle üzülmesinler. Biz sürekli çekiliş yapmaya devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Mutlaka e, çıkmayan arkadaşlarımız da e, çıkacaktır. Umarız bu çekilişlerimizde e, giden ürünlerimiz gerçekten ihtiyacı olan e, arkadaşlarımıza gidiyordur. E, tekrar hayırlı olsun diyoruz. İyi günlerde kullansınlar. Arkadaşlar e, videonun başında da bahsettiğim gibi e, iki bin yirmi üç yılı inşallah hepimiz için hayırlı olur. iki bin yirmi iki yılının içerisinde e, biz teknogenetik olarak ciddi anlamda e, kampanyalar yapmıştık. Bu kampanyalarımızı e, hem e, Instagram, Instagram sayfamızda hem de e, YouTube kanalımızda sizlere duyurmuştuk arkadaşlar. YouTube kanalımızdaki sistem videolarını inceleyebilirsiniz. Aynı sistemler tekrar kampanyalı olarak iki bin yirmi üç yılı içinde, yani Ocak ayı içinde tekrar başladı arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Teknogenetik nokta com yazıp mağazamıza giriş yaptığınızda bu ürünlerin hepsini göreceksiniz zaten. İndirimli bir şekilde e, faydalanabilirsiniz. Mağazamızdaki hazır sistemlerin hepsi özelleştirilebilir arkadaşlar. Özelleştirilebilir hazır sistemlerden Asus markalı olan hazır sistemlerin altında özelleştirme kısmında yine Asus markalı ekipmanlar, klavye, kulaklık, mouse, monitör, bunlara da o sistemin yanında çok ciddi anlamda indirimlerle sahip olabiliyorsunuz. Bunları da incelem-, incelemenizi tavsiye ederiz. Mutlaka inceleyin. E, işinize yarayacak ürünler mutlaka çıkacaktır. E, arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Çekilişimize katılımlarınız için herkese teşekkür ederiz. Bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın çünkü çekilişlerimiz, e, sürekli devam edecek. E, bundan sonraki çekilişlerimizde de inşallah kazanamayan arkadaşlarımıza hediyeler veririz. Herkesi bu şekilde mutlu etmeye çalışıyoruz. Umarız yardımcı olabiliyoruzdur. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki çekilişimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.